Sevgili dostlar, merhabalar. Ben Hakan Çokgezen. Özgeçmiş Podcast'te sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Bugün tarihteki yanlış anlaşmalar ve minik hataların doğurduğu sonuçlar üzerine bir söyleşi yapacağız. Ufak birkaç tane hikayem var. Onları sizlerle paylaşacağım. Günümüz iletişim devri, dünyamızın çevresi binlerce uyduyla sarılı, elimizde cep telefonları, bilgisayarlar, tabletler ve her türlü iletişim aracı var. Fakat hala birbirimizi anlamakta ya da söylediğimizi dinletmekte sıkıntı yaşıyoruz. Tarihte de buna benzer bir sürü olay var, yaşanmışlık var. Gelin sizlerle bu olayları biraz inceleyelim. Bir iki örnek vermek gerekirse bunlardan bir tanesi M.Ö. 218'de Hannibal İtalya'yı fethetmek için Roma'ya doğru yola çıkıyor ordusuyla beraber. 38 bin asker, binlerce at ve filleriyle beraber Roma'ya doğru yola çıkıyor. Roma ordusu Hannibal'ın güneyden geleceğini, çünkü en güvenli yolun güneyden geleceğini zannederken Hannibal tam bir ters manevra yapıp kuzeyden Alp dağları üzerinden gelmeye karar veriyor ve inanılmaz zorlu geçitlerden geçiyor. Düşmanı şaşırtmak ve düşmanı yenilgiye uğratmak için böyle bir rota izliyor. Ama askerlerine de aynı şekilde güven vermesi lazım. Bu güveni verebilmek için elindeki asasını geçidin bir tanesinde oldukça sert bir şekilde bir kar kümesinin içine vuruyor ve çok ciddi bir çığ oluyor. Bu çığın sonucunda yaklaşık 18 bin askerini ve 2 bin atını ve birçok filini kaybediyor. Yola devam ediyor mu? Ediyor ve Roma'ya kadar da gidiyor. Bu ufak bir hata, insani bir hata. İletişim üzerine bir takım hatalardan bahsedeceksek eğer, Amerikan Devrim ve Bağımsızlık Savaşı sırasında gerçekleşen bir olay var. George Washington, Trenton kentini elinde tutan paralı askerleri yenmek amacıyla kışı o bölgede geçirmeye karar veriyor. Tabii ki Washington'ın ordusunun içinde bir takım casuslar var. Karşı tarafın komutanına bilgi sızdıran, bilgi gönderen casuslar var. Bu casuslardan bir tanesi bir mektup yazıyor durum bildirmek için. Washington'ın ani bir baskınla karşı tarafa zarar vereceğini, saldıracağını söyleyen bir not yazıyor ve karşı tarafın komutanına gönderiyor. Johann Gottlieb komutanın ismi. Peki not sonrasında nasıl bulunuyor? 25 Aralık'ı 26 Aralık'a bağlayan gece General Washington bu baskını gerçekleştiriyor. Delaware Nehri'ni geçerek karşı orduyu yok ediyor. Bu not ise karşı ordunun komutanının cebinden çıkıyor ve asla açılmamış bir şekilde bulunuyor. Belki de o notu açmış olsaydı Amerikan Bağımsızlık Savaşı çok başka bir seyre bürünmüş olacaktı. İkinci Dünya Savaşı'nın en önemli gelişmelerinden bir tanesi Almanların bulmuş olduğu Enigma adlı kod cihazı. Almanlar casusları ya da ordusu, Alman ordusu Enigma üzerinden haberleşiyor ve Enigma üzerinden bilgi paylaşımı yapıyor ve bu çok uzun bir süre çözülemiyor. Peki Enigma nasıl bulunuyor müttefikler tarafından? Bir U-bot komutanı, yani bir Alman denizaltısı komutanı müttefiklerle girdiği bir çatışmada denizaltısının batacağını anladığı zaman Enigma makinesini ve içindeki kod kitapçığını denizaltıda bırakarak kaçıyor, teslim oluyor. Fakat denizaltı batmıyor. Batmayınca da içindeki bütün her şey, Enigma'nın kod kitabı ve Enigma müttefiklerin eline geçiyor ve savaşın seyri oldukça değişiyor.
İletişimsizlik ya da cahillik üzerine ya da uzman olmadığımız konular üzerine yorum yapmak adına bir başka güzel örnek ise BBC'nin yok olan arşivi. Dünyaca ünlü yayın kuruluştur BBC biliyorsunuz. 1967 yılında bir bürokrat BBC'nin çok fazla harcama yaptığını, hükümet kalemlerinde bunun geri dönülemez noktalara geldiğini söylüyor ve BBC'deki depolarda bulunan film makaralarının veya kasetlerin tekrar kullanılarak silinip tekrar kullanılması yönünde talimat veriyor. 1978'e kadar böyle kullanılıyor. Fakat 1978'de acı bir gerçek ortaya çıkıyor. BBC'nin kurulduğu tarih itibariyle elindeki en önemli müzik, sanat, spor ya da habere dair bütün arşivi silinmiş durumda. Hatta Beatles'ın ilk konser kayıtları dahil olmak üzere. BBC nelerin yok edildiğini anlayınca bütün dünyadaki yayın kuruluşlarından parası karşılığı bu görüntüleri tekrar toplamaya çalışıyor ama hazine değerinde bir görüntü arşivi yok oluyor. Toplumlar ya da ülkeler savaşmaya her an hazırlar. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı zaten bunun en büyük örneklerinden. Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından 1925 yılında ilişkilerini toparlayamamış iki tane ülke var. Biri Bulgaristan, biri Yunanistan. Balkan Savaşı ile başlayan süreçte işte bu ülkelerin özgürleşmesi, arkasından birbirleriyle savaşa girmesi ikili ilişkileri oldukça geriyor. Dediğim gibi 1925 yılında sınır hattında görev yapan bir askerin köpeği Bulgar sınırları içerisine giriyor. Asker ise köpeğini çağırmak yerine o da sınırı geçip köpeğini almayı hedefliyor. Fakat Bulgar askerler tarafından açılan ateş sonucu asker maalesef ölüyor. Başıboş bir köpeğin bir anlık koşması sonucu iki ülke birbirine giriyor. Yaklaşık 52 kişi bu süreçte can veriyor. Kayıtlara geçen rakam bu ama bundan daha fazlasının birkaç köyün yok olmasıyla da alakalı olduğunu biliyoruz. Kore Savaşı, 1950'lerdeki Kore Savaşı esnasında bir İngiliz ordusu birimi karşı Çin kuvvetlerinin geçmeye çalıştığı stratejik bir tepeyi tutuyor. Bir nehre bakan bir tepeyi tutuyor. Fakat durum oldukça ümitsiz. 8'e 1 oranında Çinlilerin sayıca üstünlüğü var ve bu kuşatma giderek büyüyor. Artık savaşmanın manası olmadığına karar veriyor İngiliz Birliği'nin komutanı ve Amerikalı amirine işler burada biraz kötü, durum umutsuz anlamına gelen bir konuşma yapıyor. Fakat Amerikalı amir İngiliz'in aksanı ve kendince bu olayı yorumlamasını farklı şekilde anlıyor ama olayın zor ve yönetilebilir olduğunu karar veriyor. Takviye göndermiyor ve geri çekilme emri vermiyor. Bunun üzerine 4 gün sonra Çinliler saldırıya geçiyorlar. İngiliz mevzisi ele geçiriliyor. 600 askerden 500'ü esir alınıyor. Geri kalanı ise öldürülüyor maalesef. Yucatan Yarımadası Meksika'nın güney ucunda ve ilk İspanyol kaşiflerin gelmesinden çok önce Maya halklarının yaşadığı bir toprak. Mayaların atalarının evi aslında sayılıyor. Buradaki yanlış anlaşma ne? Bölgeye ilk İspanyol kaşifler geldiğinde bölge hakkında hiçbir fikir edinmeye çalışmıyorlar. Ama bölgenin adını öğrenmeye çalışıyorlar. Buradaki sıkıntılı durum ne? Bölgeye gelen ilk İspanyol kaşifler bölge hakkında fikir edinmeye ve bölgenin ismini yerel halktan öğrenmeye çalışıyorlar. Fakat o dönemde yerel halkın kullandığı dili İspanyolcaya tercüme edebilecek tercümanlar yok. Bu yüzden kulaktan kulağa anlayabildiklerini çevirmeye başlıyorlar. İspanyollar ülkenin adını sorarken, bölgenin adını sorarken Mayalılar ise Yucatan'a çok benzeyen ve ana dilinde seni anlamıyorum diye anlamına gelen bir kelime kullanıyorlar. İspanyollar ülkenin ve bölgenin adını Anlamaya çalışırken ve bununla alakalı sorular sorarken yerli halk ise Yucatan sözcüğüne çok benzeyen ve ana dilinde seni anlamıyorum anlamına gelen bir kelime ile ifade etmeye çalışıyorlar. Maalesef bölgenin ismi seni anlamıyorum olarak kalıyor. Yani Yucatan. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japon kuvvetleri Amerika Birleşik Devletleri toprakları olan Kiska Adası'nı işgal ediyor. Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Japonlar petrol hatlarını, Amerika'ya bağlı olan petrol esaretini Filipinlere alarak ve Pasifik'te kontrolü ele geçirerek sağlamaya çalıştılar. Pearl Harbor bombardımanıyla başlayan süreç atom bombalarının atılmasına kadar devam etti. Hatta atom bombalarının atılmasında bile bir yanlış anlama söz konusudur derler. Japon Başbakanının tek bir kelimeyi farklı şekilde telaffuz etmesi ve Amerikalıların tercümanlarının Amerikan başkanına bunu çok daha farklı bir şekilde anlatılması sonucu iki tane atom bombasının Hiroşima ve Nagasaki'ye atıldığı söylenir. Buradaki konumuz şu. Japonlar Amerika Birleşik Devletleri toprakları sayılan Kiska Adası'nı işgal ediyor. Konumu nedeniyle müttefik kuvvetlerin ana savaş alanına doğru olan bir noktada bulunan adayı Amerikalılar mutlak surette ele geçirmek istiyorlar. Bu yüzden adayı işgal planı hemen yapılıyor ve diğer müttefiki olan Kanada'dan yardım istiyorlar. Ve plan şu şekilde ilerliyor. Kanada kuvvetleri adanın kuzey tarafını, Amerika Birleşik Devletleri kuvvetleri ise güney tarafına inecek ya da çıkartma yapılacak ve bu iki hat üzerinden adanın ortasına doğru ilerlenip Japon kuvvetleri yok edilecek. Burada müttefiklerin bilmediği olay şu. Japonlar adayı aslında 2 hafta önce terk ediyorlar. Bunun sebebi ise ikmal hatlarından çok uzakta ada ve savunmanın çok zor olması. Bu yüzden bu adanın onlara hiçbir şekilde bir fayda sağlamayacağını bilen Japon kuvvetleri adayı 2 hafta önce terk ediyor ama ne Amerikalı birlikler ne Kanadalı birlikler ne de istihbaratçılar bu adanın terk edildiği konusunda doğru bilgiyi birbirlerine vermiyorlar. Bu istila sırasında müttefik kuvvetleri çok ciddi anlamda bir çatışma bekliyor olayla alakalı olarak. Fakat o çatışma gerçekleşmiyor. Ama ne oluyor? Bir kereden, yani bir kereden fazla şekilde Amerikan ve Kanada kuvvetleri birbirlerini düşman sanıyorlar ve çatışmaya giriyorlar. Bizim askeri tabirle dost ateşi dediğimiz çatışmalar yaşanıyor. Bu olaylar adanın içlerinde Japonların adayı terk etmeden önce kurdukları bubi tuzaklarıyla da tetikleniyor ve kafa karışıklığını arttırıyor. İstila sona erdiğinde, yani aslında boş bir adayı işgal planı sona erdiğinde 92 müttefik askeri olmayan bir düşman tarafından öldürülmüş olarak kabul ediliyor. İlginç hatalar ve yanlış anlaşmalara örnek bir hikayemiz ise gene 2. Dünya Savaşı'nda geçiyor. Başkan Roosevelt Kuzey Afrika'ya uzun bir yolculuk yapmak üzere USS Iowa savaş gemisine biniyor. Iowa'ya bağlı bir koruyucu konvoy var ve üye gemilerden bir tanesi de USS William D. Porter Destroyer'i. Bu destroyerin özelliğine çok fazla savaş tecrübesi yok. Hem geminin kaptanının hem de geminin. Yolculuk başlıyor ve yanlışlıkla bu destroyerde bir denizaltı karşı derinlik şarjı patlıyor. Kazanlarından bir tanesi güç kaybedince gemi konvoydan biraz uzaklaşıyor. Ama bu ilk adım olmuyor.
Tabii ki. Başkan Roosevelt seyir esnasında bir uçaksavar tatbikatının yapılmasını istiyor. Havaya balonlar atılacak ve uçak savarlar ateş açarak bu balonları patlatacak. Tatbikat sırasında William D. Porter destroyeri utanç verici gelişmelerden biraz arınmak ve kendini göstermek amacıyla takdire şayan bir performans sergilemek istiyor. Lakin yanlışlıkla Iowa'ya silahlı bir torpido ateşliyor. Buraya kadar anlattıklarımız mini bir facianın başlangıcı aslında. Daha da kötüsü William D. Porter'ın kaptanı Iowa'ya bu torpido hakkında bir telsiz bilgisi vermek istemiyor. Çünkü savaş kuralları gereğince telsiz kullanılması yasak. Bunu ışıklı bir mesaj yoluyla iletmeye çabalıyor ve Iowa fark etmiyor bu sinyalleri. En sonunda telsizle Iowa'ya ulaşıyorlar ve durumu izah ediyorlar. Yani bir torpidonun onlara yaklaşmakta olduğunu. Neyse ki Iowa ustaca bir manevrayla bu torpidodan kurtuluyor. Bu kadar olayın ardından Iowa savaş gemisinin kaptanı başkana bir suikast olma şüphesiyle William D. Porter destroyerine bütün silahlarını doğrultuyor ve gemiden uzaklaşmasını istiyor. Destroyer'in kaptanı ise telsizden bağlanıp ateş etmeyin, biz cumhuriyetçiyiz diye bağırıyor. Gene de ucuz atlatmışlar bence dostlar. Uzun bir ara verdik ve tekrar buluştuk dostlar. Umarım bugünkü bölümümüzü beğenmişsinizdir. Bundan sonraki bölümlerde buluşmak üzere. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.